Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, AK Parti'nin vekil transferlerini eleştirerek ülkenin geldiği noktayı görmüyor musunuz dedi. Babacan yaklaşan grup toplantısını gündem eleştirisi için örnek gösterdi.
Biraz sonra grup toplantısı yapacaklar değil mi? Ne var gündemlerinde? Vekil transferleri. Sayın Erdoğan, üç vekil transfer etseniz ne yazar? on vekil transfer etseniz ne yazar ya? Ülkenin Ülkenin geldiği noktayı görmüyor musunuz? Ne hale getirdiğinizi görmüyor musunuz? Siz son iki yıldır yakın tarihimizin en büyük servet transferini gerçekleştirdiniz. Üstelik yoksuldan alıp zengine transfer ettiniz bu ülkenin servetini.
Babacan son iki yılda yoksuldan alınıp zengine aktarılan büyük bir servet transferi yapıldığını iddia etti.
Yüksek faiz sayesinde parası olanların parasına para kattınız, yoksulları daha da yoksullaştırdınız.
Yüksek faiz uygulamaları, sanal kumar ve bahis üzerinden milyarlarca liranın belli firmaların kasasına girdiğini söyledi.
Bizzat bizim verdiğimiz sanal kumar ve bahisle milyonlarca insandan aldınız, alıyorsunuz.
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu da yaptığı açıklamada dünya liderliği tartışmalarına değinerek dünya birden büyüktür demeyen dünya lideri olamaz dedi. Davutoğlu insanlık Trump'tan büyüktür denmedikçe biz dünya lideri olamayız ifadelerini kullandı.
Şu anda dünyada lider yok. Hiç kimse liderlik taslamasın. Trump'ın bu pozisyonu karşısında net ve gür sesle dünya beşten büyüktür denilmesi kolaydır. Çünkü beşin içinde kim olduğunu kimse bilmez. Dünya birden büyüktür demeyen dünya lideri olamaz. Dünya birden büyüktür. İnsanlık Trump'tan büyüktür demedikçe biz dünya lideri olamayız.
Davutoğlu hiçbir siyasi ya da şahsi çıkarın devletin itibarıyla kıyaslanamayacağını vurguladı.
Bir.